Evet, şu anda canlı yayındayız. Şu anda yanımda çok sevdiğimiz değerli bir abimiz var. Mikrofonu ona tutacağız. Nerelidir, kaç tarihinde doğdu, kimdir? O konuyla ilgili kendisiyle röportaj yapacağız. Öncelikle bir hoş geldin diyelim kendisine. Hüseyin abicim hoş geldin. Sefalar getirdin.
Çok teşekkür ederim Miraç kardeşim. Çok sağ olasın, çok var olasın.
Ben teşekkür ederim Hüseyin abi.
Çok sağ ol kardeşim.
Öncelikle şöyle bir kolonya dökelim sana.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Bugün bayramın sonuncu günü, son, son günü.
Evet.
Böyle bir çikolatamızı, şekerimizi verelim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Allah senin de bayramını hayırlara vesile etsin. Nice bayramlara ulaştırsın.
Amin.
Cümlemizi çocuklarınla, dostlarınla, arkadaşlarınla inşallah hep beraber.
Evet. Ye ye ye, afiyet olsun, afiyet olsun.
Sevgili
Çay, çayının da şey, öncelikle he, evet.
sevgili dostlar, ben bin dokuz yüz elli beş Rize doğumluyum.
Evet.
bin dokuz yüz altmış sekizden beri İstanbul'da ikamet etmekteyim.
İsim soy isim olarak.
Ben Hüseyin Fil.
Nerede doğdun, nerelisin?
bin dokuz yüz elli beş Rize doğumluyum. Rize Kara-, Karayemiş doğumluyum.
Karayemiş. Biz biliyoruz izleyenler açısından.
Tabii ki olabilir.
Evet.
Ee, bin dokuz yüz altmış sekizden beri, ilkokuldan beri yani e, Habibler'de ikamet etmekteyim. Ee, babam da o tarihten beri burada esnaftı. Ben de esnaflıkla o tarihten beri ilgilendim.
Evet, esnaf.
Ee, halen de şimdi e, otobüsçülük yapıyorum.
Evet.
E, servis işleriyle uğraşıyorum.
Güzel.
Ya ayrıca belki dinleyenlerimiz olur. Miraç kardeşimi ben hakikaten bir dost gibi severim.
Eyvallah, teşekkür ederim. Biz de aynı.
Çok çok yıllardan beri kendisini tanırım. Hakikaten dost canlısıdır. İşte çayı da içilir, yemeği de yiyilir.
Afiyet olsun.
İyi de bir dost canlısıdır. Bütün arkadaşlarına, bütün dostlarıma da kendisiyle tanışmalarını, efendim az çok da bir Karadenizlilik sanatçılık tarafı da var.
Estağfurullah, estağfurullah.
Kemence'de evet, evet, evet gittim, düğünlerine gidiyorum. Ben şimdi otobüsçülük yaptığım için servisçilik yapıyorum.
Servisini yapıyorsun.
Bazen isabet ediyoruz. Güzel de çalıyor. Çok güzel düğünler oluyor.
Fena sayılmaz.
Tam, ta, yok yok yani tam profesyonel olmasa bile, yüksek profesyonel olmasa bile gerçekten yani iltifat etmiyorum.
Biz kendimize bakıyoruz.
Öyle. Sevgili kardeşim iyidir. Burada kendisi de esnaftır. Esnaflarımız da kendisinden hakikaten memnundur. Çevresiyle de uyumludur. İyi bir dostumuzdur Miraç kardeşim.
Hüseyin abi e, güzel dileklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Biz de seni seviyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Biz böyle e, şu anda canlı yayında Miraç T V olarak yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonu ve Stüdyo Leyze katkılarıyla bu yayınlarımızı halkımıza sunuyoruz. Halkımız bizleri izliyorlar. Yıllardan beri seni tanıyıp da görmediğin arkadaşlarım var. Seni bu çekim aracılığıyla görecekler artık. Hatırlayacaklar. Selamlar yad edecekler.
İstersen onlara da ben kısaca hatırlattığın için çok teşekkür ederim.
Tabii tabii. Ben teşekkür ederim Hüseyin abi.
Benim hakikaten Esnaflık yaptığım dönemden e, çok eski bin dokuz yüz altmış sekizli yetmişli yıllardan itibaren hakikaten çok bütün Türkiye'nin çok yerlerinden çok insanlar geldi geçti. Onlar eğer bize bizleri duyarlarsa, bizleri görürlerse hep, hepsine ayrı ayrı sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ayrıca bu sevgi, servisçilik dönemimde de yine
Hüseyin abi lafını baldan kestim. Telefon numaranı verelim biz. Ee, şimdi bu yayınlarımız devamlı izleniyor. Ee, tabii düğün, dernek e, geceleri oluyor. E, insanlarımıza araba lazım oluyor. O konuda numaranı söyleyip de seni arayabilirler.
ben e, sevgili Miraç kardeşim, ben şey için e, arabamın işi için değil de onun için de olsun ama başka bir şey vesile oldu.
Yok olsun olsun. Ya şimdi ha tabii. Seni belki arkadaşları da evet.
Belki bu başka bir şey. Benim çok eski dostlarım, eski arkadaşlarım vardır. Onlar belki bu vesileyle benim telefonuma verirsek bana ulaşma şansları olur.
Tabii tabii tabii. Her konuda yani biz kendimize veriyoruz yani.
Ben de çok memnun olurum. Ben telefon numaramı vereyim.
Evet. Evet.
Hiçbir sakıncası yok.
Evet.
sıfır beş yüz otuz altı iki yüz doksan beş seksen sekiz elli sekiz.
Evet. Bir daha söyle bize.
sıfır beş yüz otuz altı iki yüz doksan beş seksen sekiz elli sekiz telefon numaram.
Evet. E, e, izleyenler zaten senin numaranı alır. Şimdi böyle e, yayınladığımız zaman arkadaşlar arıyor bizi. yirmi senedir görmediğim arkadaşları senin sayende görüyoruz.
Doğrudur, doğrudur.
Şimdi seni arayacaklar. E, sade e, bu çekimlerimiz bizim devam ediyor. Aşağı yukarı yirmi seneye geçkin ben bu çekimleri yapıyorum. Çok eskiye dayanır bu çekimler.
Evet, evet,
Şu anda teknoloji daha değişti. E, biz bunları yapıyoruz. Ölümlü dünya. Bugün varız, yarın yoğuz. Sokak röportajlarımız oluyor.
evet.
Eş dost arkadaşları böyle e, yayınlıyor, hatırlanıyor.
Doğru.
Güzel bir hizmet veriyoruz. Sence nasıl Hüseyin abi?
Vallahi bence e, muazzam bir şey, müthiş bir şey.
Bak sana şimdi sana şimdi te, e, telefonlar gelecek. Yani seni izleyip de hatırlayacaklar. E, seni tanıyan yorumlar yazacaklar.
Sevgili Miraç kardeşim, ben şöyle söylemek isterim.
Evet.
Biliyorsun benim de o çok eskilerden yazarlık, çizerlik taraflarım var.
Evet.
Bu belki bir ulusal televizyon olsa bu senin yapmış olduğun programı yapmaz. Ama bizim bu televizyonlarımız, mahalli televizyonlarımız bu açıdan hakikaten çok büyük bir hizmet bu.
Doğru, doğru. Evet.
Örneğin ben o büyük televizyonlara kolay kolay çıkıp kendimi tanıtamam. Tanıtmazlar ama senin bu programlarına katılmak, bu programlarında halka ulaşması, bizim sevdiklerimize yahut da bizim sevenlerimize ulaşması hakikaten inanılmaz bir hizmettir.
Evet.
Buna katkın olduğun için sana çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, ne demek. Bunu bunu ben bunu e, Kendim insanları sevme aziz açısından, tabii ölüm dünyada bugün varız yarın yoğuz.
Hakikaten inanılmaz bir hizmettir bu yani.
Yıllarda geçse bu çekimler kalacak. Yarın bizim çocuklarımızın çocukları, onların çocukları diyelim yirmi sene sonra biz hayatta yokken dahi bizleri şeklimizi, şemalimizi sanki hayattaymış gibi görmüş olacaklar ve hatırlayacaklar.
Evet.
Biz bunları onun için yapıyoruz.
Aynen, doğrudur. Doğru.
Biz e, bugün varız, yarın yoğuz. Allah gecinden kim kimin ne zaman öleceği belli değil ama böyle çekim yapıp da vefat edenlerimiz oluyor.
Evet.
Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum.
Ee, sevgili kardeşim çok sağ olasın. Senin vasıtanla ben bir teşekkür daha etmek isterim.
Sen de sağ ol. Tabii tabii tabii.
Ee, üstü kapalı bu ne diyeceğim. O, o, o dostlarım e, öyle bir günümde inanılmaz Edirne'den Kars'tan varıncaya kadar inanılmaz dostlarım. Belki acı bir günümdü. Bana geldiler. Hepsine, onların, onlara, onlara, onlara benim ulaşmam hakikaten çok zor.
Seni herkes sever Hüseyin abi.
Yani teker teker onlara ulaşmam çok zor ama senin aracılığıyla sen vesile oldun. Çok teşekkür ederim.
Ne, ne demek? Ne demek?
Hepsine özellikle küçüklerin yanaklarından, büyüklerin ellerinden, onlara da en derin sevgilerimi, selamlarımı, en içtenlikle teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü hakikaten onlara birer birer, yani zamanım, ömrüm yetse de kendilerine böyle birer birer ayaklarına gidip gidebilsem birer teşekkür ederim.
Evet.
Ama seni, sen vesile oldun. Onlara sonsuz teşekkürlerimi ediyorum.
Hı.
Ve o bana ulaşamayan ve benim hakikaten o dostlarıma
Hı.
bana ulaşamayanların da o vermiş olduğum numaradan beni ararlarsa ben yine onlara ulaşırım.
Ararlar, arar.
Sen vesile oldun. Çok teşekkür ediyorum sana.
Ne demek? Şimdi ben zaten aklımdaydı seninle bir röportaj.
Çok sağ olasın. Çok sağ olasın.
E, bugün e, mekanımıza geldin. Zaten ara ara geliyorsun. E, seviyorsun bizi. E, biz herkesi seviyoruz. E, burada nasip oldu. E, dışarıda da böyle rastladığımız zaman çekimleri yapıyoruz. Biz her yerdeyiz. Bakarsın Ankara'da, bakarsın İzmir'de. E, Türkiye'nin her yerinde bu çekimleri e, devam ettireceğiz yaşadığımız müddetçe. E, Rize'de olsun. Bakarsın Avrupa'da. Biliyor musun?
İnşallah.
E, şimdi Hüseyin abi, bir de şu anda bulunmuş olduğumuz yer Miraç Kundura Ayakkabı Hastanesi biliyorsun.
İnşallah. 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 Evet.
O konuda da bir görüş alabilir miyim Hüseyin abi?
Vallahi ben senin e, bu hizmetin tabii ki bunu bu hizmetin de hakikaten köyümüze, bilhassa Habiblere bu yapmış olduğun hizmet de hakikaten üstün bir hizmet. Şöyle ki yani belki dinleyenlerimiz yani her yerde ayakkabıcı falan filan var diyebilirler ama Miraç Kundura, Miraç Kundura demeyelim. Miraç hakikaten ayakkabı hastanesi inanılmaz derecede bize hizmet veriyor. Burada okul çocuklarımızın yırtılanlarını, dökülenlerini, kırılanlarını ayrıca da e, sevgili dostlar Miraç da böyle selam gönder, dükkanı götür. Öyle bir dostumuzdur. Yani cebinde parası olmuş, bu şimdi parası yok diye bunun işi yapılmaz. Böyle bir şey düşünülmez. Hakikaten Miraç kardeşimiz de böyle bir, yani burada olsa bile, her yerde olsa bile Miraç kardeşimiz hakikaten de böyle bir açığımızı kapatıyor. Kapatmış. Hakikaten de hiçbir maddiyatı düşünmeden Bu hizmetleri bize veriyor. Ben hakikaten bu konuda da e, Miraç kardeşim sana teşekkür ediyorum. Senin işlerinde üstün başarılar temenni ediyorum. İnşallah Allah işlerini daha iyi eder, daim eder.
Sağ olasın Hüseyin abi, güzel dileklerinden dolayı. Bizim de gayemiz odur. İnsanlarımızın parası olsun olmasın. Yıllardır bu hizmeti yapıyoruz. Rize'den beri. Rize'de de benim e, çok eskiye dayanık e, iş yerim. Yani bu meslek üzerine dükkanım vardı.
Evet.
E, şimdi burada e, nasip oldu. Yaşadığımız müddetçe güzel bir hizmet e, elimizden geldiği kadar insanlara memnun edecek şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Biliyorsun sen e, elimden geldiği kadar para olsun olmasın zaten az önce onları söyledin.
Oluyor, oluyor, oluyor.
E, çok teşekkür ederim Hüseyin abi. Sana hem bir de eski komşuluktan bak güzel bir röportaj yaptık. E, gerçekten e, anlamlı bir röportaj. Eski komşulukla şimdiki komşuluk hakkında bir görüş alayım Hüseyin abi. Saygı sevgi bakımından.
Sevgili Miraç kardeşim, bu konuda ben maalesef mütevazi olamayacağım.
Evet. Evet.
Eski dostluklar, eski dostluklar, eski komşuluklar hakikaten çok uzaklara kaldı.
Çayını da bir yudum al söyle.
Ee, ben dostlukların günümüzde,
O konuda ne söylemek istiyorsun gençlere?
ya şöyle söylemek istiyorum, günümüzde o dostluklar, o komşuluklar tamamen menfaat komşuluğuna dayandı. Ama bizim, benim yaşım biliyorsun elli sekiz yaşındayım ben.
Evet, Allah uzun ömürler versin.
Bizim zamanımızda bütün insanların birbirine selamı yeterli, kafi gelirdi.
Doğru.
Babamın selamı var, şu iş görülecek, görülecek. Şimdi,
Sözde e, yani verildiği zaman hemen yerine getirilirdi.
buyurun. Şimdi or- oraya geleceğim sevgili kardeşim. Eskiden ne dedim? Eskiden bir şey istenirdi, yarın denirdi, yarındır. Ve yarın olmasa bile o insana gidilir, kardeşim benim işim çaktı, sen beni bir gün daha idare edebilir mi der. Şimdi insanlar hem menfaate döndü hem de işlerini gördükleri zaman bir daha dönüp arkasına bakmıyorlar kardeşim.
Doğru.
Seni unutuyorlar. Şimdi o eski dostluklar, hakikaten eski bayramlar, hakikaten o eski gitmeler gelmeler, irtibatlar kesildi. Örneğin ben şu kadarını söyleyeceğim. Amcamın oğlunun çocuğu
Evet. Evet.
beni tanımayabiliyor. Tanımıyor. Tanımayabiliyor. Halamın işte çocuğunun çocuğu beni tanıyamayabiliyor. Niye? Niye? Bu eski dostluklar, eski komşuluklar, akraba irtibatları. Bu, şöyle de düşünelim bunu. Hem biz inançlı insanlarız, hem inancımız açısından akrabadan irtibatı kesmemek lazım. Hem de vicdani dostluklar iyi olabilmesi için bu gitmeler, gelmeler, bunları efendim her, herkes herkesle selamlaşmalar. Hiç kimse yukarıda değil. Hepimiz eşitiz. İslam dininde de eşitiz.
Tabii, tabii.
Eğer biz biri birini, zaten en büyük yapabileceğimiz şey sevgidir. Birbirini sevebilirsek, sever isek Öyle zannediyorum ki her şey ee, o eski dostluklar gibi olur ama günümü ben kendim bunu hakikaten bütün dostlarıma da söylüyorum. Kendim de bunu karınca karınca inan bilirsin beni. Kendim de yaşıyorum. Herkese de bu şekilde tavsiye ediyorum ki eşinizi, dostunuzu, yakınlarınızı önce anadan babadan başlayıp sonra kardeşlerinizden, sonra da o akrabanın birinci derecedeki bütün öncelikle onlara, onları şemsiyenizin altına almanız lazım. Ki akraba, bu, bu akraba bağları çok önemlidir. Ondan sonra akraba bağlarınız güçlü olursa, yani insanlar içeride güçlü olursa onların yelpazesi geniştir ve o çevreleri de geniştir.
Bak şimdi bayramda biliyorsun yani bizler öyle gördük. Büyüklerimizi arıyoruz, ziyaret ediyoruz. Kabir ziyareti olsun.
Evet.
E biz de gençlerden de onu bekleriz yani. Şimdi eskiden yani e, öyle bir şey yoktu. Şimdi bazı gençleri görüyoruz. Büyüğünü küçüğünü bilmiyor. İnşallah e, düzelirler diyoruz yani. Allah e, nasıl diyeyim yani onlara aklarına başına gelir de.
Evet.
Şimdi bu neden kaynaklanıyor biliyor musun? Bu dini vazifeler zayıf. Yani şimdi eğer güzel e, Yaradanımızın bize indirmiş olduğu e, kitaba göre okuyup da insanlara nasıl davranılır, nasıl yaşanır, Müslüman olarak onları doğru dürüst okumuş olsalardı büyüğüne küçüğüne karşı gayet saygısını, sevgisini gösterirdi.
Evet. Evet. Katılıyorum.
Ne oldu?
Evet, evet Miraç kardeşim, aynen, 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 aynen.
İnsanlar artık e, bakıyorsun hep yani kahve köşelerinde, o an örneğin eğlencelerde, kötü yollarda e, saygı yok. E, bir evlat babasının yanına sigara içerse, bir evlat babasının yanında oyun, rakı, affeder, Allah, ben gör, Allah ıslah etsin, Allah korusun.
Oyun oynar, oyun oynarsa. Evet.
Daha o çocuktan hayır bekleme. Onun için çocuklarımızı çok iyi yetiştirmemiz lazım.
Şimdi Miraç kardeşim, aynen katılıyorum.
Değil mi Hüseyin abi?
Ben şu kadar ilave edeyim. Senin dediğin aynı şeye gelecek zannediyorum.
Evet.
Bizim biraz önce de dedim. Biz
Bu arada unutma da kameraman sevgili, yok yok sevgili yok yok.
on, onu, onu, onu şimdi ben zikredeceğim az sonra. Bu kim bizi bu çekiyor?
Yok ama çaktırmadan çikolataları yiyor bu.
Ka, e, sevgili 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 kameramanımız Mehmet Kişmir, e, e, sevgili dostlar, o, onlar onlar da onlar onu tanırsınız, Mehmet Kişmir.
<laughs> Evet. Ara ara bizim çekimleri yapıyor sağ olsun. <laughs>
Bu bizim çok meşhur Rivri Mehmet.
Evet. Evet doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Rivri Mehmet. Me, Mehmet Kişmir desek Mehmet Kişmir de kadın çok var ama Rivri Mehmet.
Evet. Ee, röportajı da e, birazdan niye bitirelim biliyor musun?
Şimdi sevgili kardeşim şu şeyi tam bitir, bitiriyor.
Çekim yayını e, olursa muhabbet edeceğiz. Mehmet evet.
Bitiriyorum.
Mehmet de biliyor semaver konusunda evet.
Şu sözü ha bitiriyorum, şu şu manevi konuyu bitireyim.
Ha, ha, sözünü. Doğru. Doğru.
Bu dediğin bizim bütün Bütün en iyi yönlerimiz manevi bağlarımızı güçlendirmemiz lazım. Çoluğumuza, çocuğumuza da bu şekilde bu şekilde büyük büyüklere itaat etmelerini, küçüklerini sevmelerini tavsiye ediyorum.
Doğru. Doğru.
Efendim Mehmet'e gelince, sevgili Mehmet kardeşimiz, o da çok sevdiğimiz bir kardeşimiz Rivriv Mehmet.
Evet, Mehmet. Sağ olsun, devamlı ziyaretime gelir.
Ha, ha, he, Miraç'a gelir zaten köyümüzün de ta şeyinin e, o da köyümüzün sakinlerinden.
Dostluğumuz yıllara dayanıyor. Evet.
Ayrıca da Mehmet'in tabii ki sanatçı dostlarımız bilirse Mehmet'i çok iyi tanırlar.
Var. Evet, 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 evet.
Onlara e, sahne arkalarında sahne arkalarına çalıyor.
Doğrudur. Onlarla güzel röportajlar yaptık.
Onlar onlar da bilirler. Ben e, dolayısıyla Mehmet'in sesi buraya gelmediği için ben de burada Mehmet Mem Tamam öyle mi?
Ondan güzel röportajlar yaptık. Onlar izliyorlar.
Ha, ben de Mehmet'in adına Mehmet'in Mehmet'in bizi bu kameraya çektiği için sevgili kameramızı Mehmet'in de onlara sevgilerini, selamlarını gönderiyorum sevgili Miraç kardeşim.
Tabii tabii. Evet. Evet. Şimdi evet. Biz şimdi e, kameramız her yerde. E, Mehmet burada olduğu zaman ona veriyoruz. E, sağ olsun Onder Basçıl var bizim e, sponsor.
Bir başka zaman bir başka biri.
İsmail Yazıcı. Onlarla e, sokak röportajları yapıyoruz zaten.
Evet.
Hüseyin abi, e, seni izleyenlere, Rize'deki Karayemiş'e, e, bütün kim izliyorsa Avrupa'da olsun tanıyanlar herkese selamlar, sevgiler e, gönderiyoruz.
Evet. Ben şöyle dedim, daha önce az önce de söyledim.
E, başta söyledik. Evet.
Ben hiç kimseyi ayırmaksızın o toplu bir günüm vardı.
Evet, evet.
O günümde ve ondan sonra ondan sonra da yapmış olduğum bazı etkinliklere uzaktan yakından gelebilen, ben isim isim ayırmıyorum, akraba akraba da ayırmıyorum.
Şimdi ben e, e, evet, evet, evet. Evet. Tabii, tabii, tabii. Evet.
Ve bütün insanlarıma hepsine teker teker çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Allah onlara ömürlerine uzun etsin, günlerini iyi etsin, mutlu, yaşamlarını mutlu etsin. Hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum.
Mehmet'e vereyim ki ağzı tatlansın.
Teşekkür ederim. Mehmet'e bir Mehmet'e bir şeker daha ver.
<laughs> Hüseyin abi, şu anda yeni çıkarmış olduğum C D var.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Birinde ilahi okumuşum.
Evet.
Öbürüne de kemanca <laughs> var. Bunu arabana takarsın.
Takarım inşallah. Çok teşekkür ediyorum.
İz, izlersin onu.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, Allah sana uzun ömürler versin Hüseyin abi.
Ben de sana çok teşekkür ederim.
Ee, güzel bir sohbet yaptık. Ölümlü dünyadır. Ee, teşekkür ediyorum. Muhabbetimizi yapalım. Bu arada çayını da soğuttum. Şöyle bir tokalaşalım.
Olsun, ben çay için çok çok teşekkür ederim Miraç'cığım.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Kameraya bir yakışıklı el sallıyorsun böyle.
Çok sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
El sallıyorsun.
Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Kameraman işlemi alıyorsun. Teşekkür ediyoruz çekimlerinden dolayı. Sağ olasın, var olasın. İşlem alıyorsun. Evet.